Ha yükseldi, ha yükselecek diye gözümüzü diktiğimiz altın hafta içi açıklanan verilerle yine hevesimizi kursağımızda bıraktı. Geçtiğimiz hafta neler yaşandı? Haftaya neler olabilir? Tüm beklentileri ve önemli haber akışlarını sizlerle paylaşacağım. Ben Solmaz Bölükbaşı, Borsa Sihirbazı kanalıma hoş geldiniz. Altın haftayı yatay negatif başladı.
Sonrasında eksi kapandı. Geçen hafta açıklanan verilerin bir kısmı altını desteklerken bir kısmı da düşmesine neden olacak türdeydi. Bu yüzden grafikte de göreceğiniz gibi yatay negatif bir seyirle haftayı kapatmış oldu. Dünya borsalarına bakacak olursak Türkiye borsası hafta sonu yaklaşırken gelen olumlu haberlerle yükselirken S and P beş yüz ve Nasdaq'ta alıcılı tarafta kaldılar. Emtia tarafında ise Brent petrolün yüzde altıdan fazla yükselişini gördük. Altın biraz da önceden bahsettiğim gibi yatay negatif bir kapanış sergilemişti. Gelecek hafta ekonomik takvimde ne var diye bakacak olursak en öne çıkan Amerika Merkez Bankası'nın faize yönelik açıklamaları olacak. Perşembe yine işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve Cuma'da tarım dışı istihdam gibi önemli veriler açıklanacak. İsterseniz teknik analiz tarafına geçip daha detaylıca altındaki tüm kritik seviyelerin üzerinden beraberce geçelim.
Hemen TradingView ekranıma geçtim ve e, haftalık grafikten incelemeye başlayabiliriz. Haftalıkta fark ettiğiniz üzere bir geri çekilme mumları var. Çok büyük olmasa da bir geri çekiliyoruz ve parabolik sarada yaklaşmış durumdayız. Aslında burada karar verme aşamasına da yaklaşmış durumdayız. Bu geri çekilme burada mı sonlanacak? Bir hafta daha biraz daha çekilmeler olacak ve sonrasında mı yükselecek? Aslında onu göreceğiz. Şimdi geri çekilmeyi haftalıkta ne kadar düşebileceğine bakacak olursak fark ettiğiniz üzere sıfır üç yüz seksen iki e, seviyesi olan iki bin on sekizlerde kapatmışız. Fibonacci gerçekten güzel çalışıyor. Bir sonraki düşeceği seviye bin dokuz yüz yetmiş sekizler haftalıkta. Sonrasında da bin dokuz yüz otuz yediler var. Ama e, bu bölgenin altına inerse, yani sıfır altı yüz on sekiz ile sıfır yedi yüz seksen altının altına inerse düşüş trendi başlıyor demek. Ama Fed'in faiz indirimi, e, söz konusu olduğu için burada bir düşüşün olacağını açıkçası kimse öngörmüyor. Hatta altında gerçekten güzel seviyeler öngörülüyor. O yüzden, e, burada bu hafta Fed'in faiz, e, açıklaması ile birlikte, açıklamanın içinde yer alacak bilgilerle birlikte aslında biraz da şekillenmiş olacak. Şu an çok kritik noktadayız. Hatta şöyle kanalı da açayım.
Kanalda da gösterdiği gibi şu an orta banda gelmişiz kanalda, haftalık kanalda. Burada bir karar noktasındayız. Buraya düşecek miyiz? Yani bin dokuz yüz yetmiş sekizleri gösterecekler mi? Yoksa burada kaldığımız yerden yola devam edecek miyiz? Aslında bunu göreceğiz. Hemen, e, günlük tarafına da geçmek istiyorum. Günlükte daha kısa vadede bizi neler bekliyor aslında? Günlükte de satış trendindeyiz gördüğünüz gibi parabolik S A R'da. Hemen, e, günlükteki kanala bakmak istiyorum. Günlükteki kanala baktığımızda kanalın altına sarkma yapmışız gördüğünüz gibi. Ve bu sarkma sonucunda da, e, aşağıya çok hızlı bir düşüş yapacağız ya da bu kanaldan tekrar yukarı doğru bir çıkış yapacağız. E, yukarı doğru çıkma umudunu taşıyorum. Tabii Fed'in açıklamaları gerçekten çok önemli. Günlükteki düşüş ne kadar sürer, nerelere kadar sürer diye bakacak olursak aslında düşüşünü burada tamamlamıştı. Yani sıfır altı yüz on sekizlerle sıfır yedi yüz seksen altılar arasındaki bölgeye gelmişti. Şimdi bu bölgeye tekrar inmek isteyen bir altın var. Buraya indiği takdirde dayanamaz, aşağı doğru maalesef iner diye tahmin ediyorum. O yüzden çok dikkatli olmamız gereken bir haftadayız. Burada yatay bantlarımızı açtığımızda da yine yatay bantlarda da iki bin on sekizlerle iki bin elliler arasında gidip gelen bir yatay bandın içerisinde kaldık şu an. Ee, umuyoruz ki bu iki bin beşlerin altına sarkıp bin dokuz yüz yetmiş sekizlere doğru bir iniş olmaz. Hemen, e, parabolik, e, S A R dışında pivotlara da bakmak istiyorum. Burada P Q'nun üzerindeyiz şu anda iki bin yediler. Gördüğünüz gibi burası aslında bizim için kritik rakamlardan bir tanesi. Buranın altına sarkmalar olduğu takdirde, e, aylık ilk destek seviyesi olan bin dokuz yüz yetmiş dörtler önümüzde var. E, aynı şekilde yukarıya çıkma durumu olursa da aylık pivotumuz iki bin altmış birler. Zaten buranın üzerine atma, e, şansını yakalarsak önümüzde iki bin yüz elli seviyeleri geliyor. O yüzden, e, bu hafta açıklanacak veriler açıkçası bizim için çok değerli olacak. T D S'lere baktığımızda ise gördüğünüz gibi birbirine yapışık hareket eden, e, çizgiler olduğu için bize çok, e, bilgi veremiyor. Aynı şekilde R S I'ye baktığımızda R S I de orta bantta olduğu için aşırı alım veya aşırı satım bölgelerinde diyemiyorum da. Şu an oluşumlar bizim için çok kritik bir noktada olduğumuzu ve bu kritik noktanın sonucunda ya yukarı ya da aşağıya güçlü bir kırılım gelebileceğini gösteriyor. O yüzden haftaya açıklanacak veriler bizim için gerçekten çok önemli olacak. Hatta faiz indirmiyorum ama bir sonrakinde indireceğim söylemi bile bir anda altını yukarı çekebilir ya da veriler E, altının e, düşmesini bildiğiniz üzere hep e, sağlayacak şekilde gelmişti. Fed eğer veriler hala çok yüksek çıkıyor, biz faizi indiremeyiz, bir süre daha indirmeyeceğiz, yani yılın ikinci yarısına kalacak gibi bir açıklama yaparsa orada altın geri çekilmesine maalesef devam edecek olur. E, bu veriler bizim için o yüzden çok önemli ama biz nerelere düşebilir, nerelere çıkabilir, göreceği ilk seviyeler nerelerdir, bunları artık biliyoruz. Forex tarafına işlem yapanlar e, bu paylaştıklarımı daha detaylı bir şekilde inceleyebilirler. Günlük olarak Twitter sayfamda da paylaşıyorum bütün verileri. Kendinize iyi bakın. Videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Altın geri çekilirse de sakın üzülmeyin. Bizim için alış fırsatları demektir bunlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.